Evet, kargo geldi şimdi. Sahibi Ayşe Hanım bekle komutunu verdi.
Buyurun gelebilirsiniz. Açmadım mı ben?
Tamam, burada. İlk gün görüyorsunuz dışarıya fırlayan, aşağılara <laughs> kaçmaya çalışan Cookie. Şimdi çok yabancı birisi geldi bir de. Kargo. Yine köpeğin yöneticisi olacaksın Ayşen. Evet.
Bekle.
Çok güzel.
Bekle. Hayır, geri.
Evet.
Bekle.
Evet. Burada kapıdaki bekleyebilir. Evet. Konuş.
Bekle. Teşekkür ederim. Bekle.
Kapıyı kapat, öyle ödülünü ver. Şimdi.
Aferin.
Evet, aferin kukişkoma. Aferin kukişkoma. Bakar mısınız kukişkoma? Bakar mısınız kukişkoma? Bakın. Bakın ne kadar güzel. Bakın ne kadar güzelsin sen. Ne kadar güzelsin kukişkom. Ah, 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 teslimiyet. Ah, ah, seni yerim ben. Yerim o pembe ağzını senin.